Eğer sigara bırakmak isterken profesyonel yardım almak istemiyorsanız, tek başınıza sigara bırakmayı denemek istiyorsanız ilk yapmanız gereken bir tarih belirlemektir. Bu tarih yaklaşırken tarihi değiştirmek uygun değildir. Karar verilen tarihte mutlaka sigarayı bırakmak gerekir. Bırakınca genelde ilk 3-4 gün biraz zorlu ve sıkıntılı geçecektir. Sebebi de nikotinin yerine bir maddenin girmemesidir. Bu arada kişi nikotin yoksunluğundan dolayı sigarayı bırakmaktan vazgeçme noktasına gelebilir. Sigaraya başlamak istediğinde iradesine sahip çıkıp tekrar sigara içmemeye özen gösterirse 3-4 gün sonra belirtilerin hafiflediğini görecektir. Sigaranın yoksunluk belirtileri ilk etapta dalgınlık hissi, baş ağrısı, uyku sorunları ve genelde asabiyet şeklinde bilinir. Eğer bu yöntemlerle baş edemiyorsa profesyonel yardım almak da uygun olabilecektir. Profesyonel yardım almadan sigarayı bırakanlara en önemli 3 tavsiyem. Birincisi yanlarında her zaman su bulundurmaktır. İkincisi sıkıldıkları zaman derin nefesler alıp ciğerlerini doldurmaları. Üçüncüsü de bedensel aktivite, yani yürümek, yüzmek, koşmak. Bunları sigara bıraktıkları ilk 3-5 gün içinde hangisini yapabiliyorlarsa görecekler ki fayda sağlayabiliyor.